Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mevsimi artık kabağın. Kabakla böyle e, değişik bir şey yapmak istiyorum. Onu da sizinle paylaşmak istedim. Hani belki çocuğunuz direkt kabak yemeğini sevmiyordur ama bu şekilde belki yer diye düşündüm. Çünkü bizimkiler bunu çok seviyorlar. Ben de bunu bugün sizinle paylaşmak istedim. Burada beş tane kabağım var. Ben kabaklarımın şu sap kısımlarını koparmayacağım. Şu şekilde e, çatalla izler yapacağım üzerine. Bunları önce ikiye böleceğim. Sonra da bunu üçe böleceğim. Şu şekilde. Bu şekilde hepsini hazırlayacağım. Soğanlarımızın da üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave edip onları da karamelize etmek için bırakıyoruz. Daha sonra yağını ekleyeceğiz. Birazcık karamelize olsun. Soğanımızın üzerine iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyoruz ve artık onu kavrulmaya bırakıyoruz. Kabaklarımı alıyorum, artık kızardılar. Biberlerimi jülyen olarak doğradım. Arkadaşlar üzerine iki üç diş sarımsağım vardı. Sarımsağımı da küçük küçük doğradım. Onları da ilave ediyorum. Üzerine de kızartma yağından bir iki kaşık ilave edeceğim ve bunları kavuracağım. Bunlar burada kavrulurken ben tavada karamelize ettiğim soğanlarımı borcam tepsimin altına dökeceğim. Her yerine gelecek şekilde yayacağım.
Tepsinin altını kapatacak şekilde yerleştirdim. Şimdi kabaklarımı üzerine ilave edeceğim. Şöyle. Şu şekilde. Bu şekilde tepsime dizdim. Şimdi biberimi, sarımsağımı kavurup üzerine domatesimi ilave edeceğim. Pişireceğim. Kavrulan biber ve sarımsaklarımın üzerine rendelenmiş domatesimi de döküyorum. Üzerine tuzum, karabiberim, pul biberim, toz biberim vardı. Onları da ilave ediyorum. Pişirdiğim sosumu kabaklarımın üzerine her yerine her yerine orantılı bir şekilde dağıtıyorum. Şu şekilde. Üzerlerine de karamelize ettiğim soğanlarımdan birazcık ayırmıştım. Ben böyle yemekte, bu tür fırın yemeklerinde arpacık soğanı çok seviyorum. Çok da yakış, yakışıyor, güzel oluyor. Bunları da karamelize ettim. Bunları da böyle üzerlerine koyup bir on beş yirmi dakika fırına vereceğim. Ve sonra üzerine sarımsaklı yoğurtla servis yapacağım. Yemeğim fırından çıktı. Son hali bu şekilde. Dilimleyeceğim şimdi. Bu şekilde üzerine de sarımsaklı yoğurtla servis yapmak istiyorum.
Korkum yok.
Ya hadi ya, bir tane daha vardı. Yemeğimiz bu şekilde oldu. Ben özellikle iki dilim aldım. Bir dilimine yoğurt dökmedim. Görüntüsünü görmek için, size göstermek için. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi lütfen unutmayın.